Bilirsen kadrini Leyle-i Kadrin, kadir olan Allah artırır kadrin. Hak katında kıymeti pek yücedir. Adına sure inmiş tek gecedir. Şanı şerefi yücelerden yüce, Kur'an inmeye başladı bu gece. Cebrail ve bölük bölük melekler, gece hürmetine iner de iner. Açıkça bize bildirmiş lem yezel, en az seksen üç yıllık ömre bedel. Ne büyük bir lütuf, kaçırma elden. İşte fırsat, yalvarıver gönülden. Nice geceler gitti, bu da gider. Gel bari bu geceyi etme heder. Dönüver Hakk'a yüzün masivadan, temizle gönlü tevbeyle günahtan. Diz çöküp, boyun büküp yaş dökerek, arz et halin derinden ah çekerek. Lütfeyler ise Rabbim hayra döner, bir tevbeyle günah dolu seneler. Kulda kusur, af ise senin şanından, çevirme eli boş bizi kapından. İdrakten aciz olsak da kadrini, lütfeyle Rabbim ver bize ecrini. Geceyi bizlere mübarek eyle, amin diyen her kulunu affeyle. Amin diyen her kulunu affeyle. Amin.